Buraya girmek yasak.
E abi rol var dediler, süper kahraman dediler. O kadar kostüm mostüm giydim ama. Değil mi güzel abim?
Gerçekten mi?
Duymuyorum, mikrofona konuş.
Oo!
Yine toplandınız bakıyorum. Bir bakışmasak olmuyor değil mi? Bir şey değil, bu kısımda çok sıkılıyorum ben. Dizi yirmi iki dakika, hepinizi halletmem lazım. Yine tek tek de alacaksınız değil mi? <clears throat> Gerçekten. Böyle kötü adam mı olur? Ha? Buradayım.
Dünyanın en büyük su parklarında vakit geçirme fırsatı da tabii ki İstopya'da.
Hah, yine bakışıyoruz. Hadi.
Birbirinden aa, yılan.
Yalnız saçını çok beğendim. Oo. E gelmiyor musunuz? Teknik desen var.